Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Free Fire oynayacağız. Ee, öncelikle şöyle bir atlayalım, atlayarak başlayalım. Şöyle hemen şuraya gidelim. Neymiş ismi? Neymiş neymiş? Göremedim ama neyse arkadaşlar, hemen şöyle gidelim. Paraşütümüzü açalım. Ve hızlıca gidelim oraya. Bu arada daha fazla Free Fire videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi büyük bir keyifle izleyebilirsiniz. Şöyle gidelim, bir birazcık loot yapalım. Loot loot. Ve bunların hepsini toplayalım. Şöyle silah. Al al. Al ne var al. Ya hızlı al kardeşim. Al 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 çabuk çabuk. Al. Al bunların hepsini. Bunların hepsini alacağız ve gideceğiz. Ee, insanlarla savaşmaya. Burada da var. Bunları da alalım hemen. Ya hep bu ne be? Oğlum hiç güzel bir şey çıkmıyor. Ah, para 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 para. Paranı aldım. Başka bir şey yok ki. Şöyle şunu da alayım. Ee, bunu alayım. otuz ça otuz ta Oha lan yuh, kaç şarjör var lan bunda? altmış şarjör var. Neyse şöyle hemen şunları toplayalım. Şöyle gidelim, bunları da toplayacağız. Ee, bunda bunun e, bunun ayağı bayağı bir az mermisi. Ya otuz şarjör güzel. Altın alalım. Her şey işimize yarar. Adam var mı? Adam adam. İnsan istiyorum ben. Ben insanları yemek istiyorum. Hani insan yok mu? İnsan yok mu baby? Bir tane insan yok mu be? Şöyle hemen gideyim. Şöyle hemen hızlıca koşarak gidelim. Bu arada arkam bu arada çok güzel bir arka müzik koydum. İstiyorsanız din, dinleyin bakın. Bakın bu arka müzikle beraber oynayacağız. Ee, arka müziği duyabildiniz mi bilmiyorum. Kim vuruyor lan bana? Kim lan o? Bir dakika. Bir dakika, bu kim? Öleceğim öleceğim. Hayır ölmeyeceğim, öleceğim. Aa, öldürdüm lan. Neyse. Oh oh bayağı fazla şey varmış lan adamda. Hepsini topladım, hiçbir şey kalmadı ki adamda bir şey. Allah. Öldür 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 öldür. Çabuk öl. Çabuk öl. Ne oldu? Ya ne yaptılar be?
Geldiler beni nereye attılar be. E, bu arada şey, Roblox videoları az geliyor. Roblox, Roblox videolarını da çekmemi istiyorsanız da e, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya tam yirmi like gelirse bu videonun devamı gelecek. Şöyle hemen buraları boyayalım. Bu arada bu, bu taktik bir şey, buraya geliyorsunuz ve buradan oraya gidince baya fazla bir şey veriyor size. Buradan bir daha gidelim. Adam geldi, şimdi bir daha gittik. Yani böylece sonsuza dek böylece e, baya fazla bir yerini geri boyayabiliyorsunuz. E, ben burayı da boyayacağım. Bir dakika, şöyle şuraya. Şuraları da şöyle boyayalım boyayalım. Boya inşallah kazanırız ya bu turu. Çünkü kazanınca bir daha oynama hakkınız oluyor, oluyor galiba. Ben öyle biliyorum çünkü. Şöyle zıpla. Zıpla. Allah, dört saniye, dört üç saniye kaldı. Ya neden kazanamadım? Öldüm arkadaşlar, öldüm. Tekrar oynamayacağım. Bu arada normalde ben bunu çok iyi oynuyordum. Neden neden artık hiç oynamıyorum? Normalde ben bunu çok iyi oynuyordum. Ama neyse hemen. Her neyse. Her neyse nasıl oynuyorsa oynayalım işte. Ne olacak ki? Kaybetmek kaybetmek önemli değil ki. Oynamak önemli ya. Bu arada haritada ne var? He. Lan oğlum maç hala aranıyor diyor. Maç bulunamadım oğlum. Ya resmen videonun yarısı maçın aranmasıyla. Bir dakika bir daha deneyeyim. Resmen videonun yarısı maçı videonun yarısı maçı beklemekle geçti ve girdi. Hemen şöyle bir güzel bir loot yapalım. Ondan sonra gidelim insanlarla savaşalım. Bir şarjörü falan filan da alalım. Çünkü bazı silahlar var. Ondan o silahların birazcık az şarjörü var. Bu arada arka müzik gitmiş galiba. Bir dakika. Bir dakika. Ha, tamam geldi geldi. Şöyle birazcık da ses vereyim. Ha, tamam sesimi duyabiliyorsanız da güzel. Bu arada burada başlangıçta bu insanları vurunca size para veriyor. Mesela ben bunu vuruyorum bakın. Her vurdukta bana bayağı bayağı fazla değil, birazcık bayağı az para veriyor. Ama yine de idare eder. Ben bu o detayı çok beğendim. Baksana o detay ne güzel. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir de orada böyle boyamalı yer var.
Dal dal dal. Dal. Oraya dalacağız. O pask mı ne işte. Pika dalacağız. Önce buradan bir iki, bir iki üç tane loot yapalım. Aç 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 aç. Aç bir iki üç tane loot yapalım. Loot yapalım. Hızlan. Orada bir tane araba var. Orada bayağı ev var. Hemen şöyle gidelim bir loot yapalım. Loot işte. Loot, loot'u bilmeyenler varsa loot yani gidip bazı şeyleri toplamak demek. Şöyle hemen koşalım. Şöyle hemen girelim içeri. Siz, siz yorumlara en sevdiğiniz şarkıyı yazar mısınız? Çünkü ben en sevdiğim şarkı bu arka müzikteki şarkı. Ben bu arka müzikteki şarkıyı çok seviyorum. Bir de Punk House seviyorum. Bu Punk House'u da bilmeyenler varsa YouTube'dan e, benim e, açıklama linki, işte açıklama linki değil de e, oynatma listelerimde oynatma listelerimde müzik oynatma listesi olacak. E, oradan ona basarak o, o şarkını izleyebilirsiniz. Ben en çok o şarkını seviyorum. Ee, başka sevdiğim şarkı bu var. Sonra mister Beast'in şarkısı. Değişik değişik şarkılar seviyorum. Şöyle hemen gelelim. Ee, bir dakika alamadım. Şu kaskı alalım. Bir de bunu alalım. Ee, başka alınacak bir şey var mı? Galiba başka alınacak bir şey yok. Hadi diğer eve gidelim. Diğer evde inşallah güzel bir şey olur ya. Diğer ev nerede? Ha, diğer ev orada. Bayağı uzakta lan diğer ev. Ya neyse oraya gitmeyelim. Araba falan yok mu ya? Araba falan yok mu ya? Böyle bir gidelim, böyle bir binelim gidelim. Şöyle binelim. Ya, adamlar var. Gel lan buraya. Tamam öldürdüm. Neler ne varmış? E bunun hiçbir şey yokmuş lan zaten. Yani o iyi ki de. Oğlum öldürmezdim lan. Yazık oldu lan kızı. Biri var mı lan burada? O kim lan? Burada az önce biri geziyordu. O nereye gitti şimdi? Nereye gitti? Şimdi bak sen nereye gittin? Ben şimdi seni nereden bulacağım ya? Nereden bulacağım? Ah, orada, orada. Gördüm. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen kime şekil şukul yapıyorsun? Şimdi buradan biri var.
Şimdi buradan biri geldi. Şimdi başımıza bu bela geldi. Gel lan buraya. Gel lan. Öldüreceğim. Öldürdüm. Oh, öldürdüm lan. Lan oğlum kazanacağım mı? Bir dakika. Oh, bir dakika lan, üç kişi öldürdüm. Ee, ya zaten ben bu oyunu iki defa kazandım. E, iki tane izleyici de beni beğenmiş. Benim oyun, benim oyunumu beğen, beğenmiş. Gel lan. Sen bana şakıl mı yapıyorsun? Sen bana şakıl çukur mu yapıyorsun? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum, saçma sapan yerler gösteriyor. Bu ne var? Bu, bunda ne var? He, saçma sapan şeyler var. Katana'yı alırım. Katana'yı alırım. Bu ampi. Lan oğlum ampinin... Bu ne? Kim bana sıkıyor oğlum? Lan sen kimsin lan bana? Ben ünlü YouTuber'ım. Gel lan buraya. Gel. Gel, seni öldürdüm. Seni öldürdüm. Başka kim kaldı? Kim kaldı gelsin. on sekiz kişi kalmış. E bak, diğerleri nerede? Orada bir adam gördüm sanki. Aa, orada. Gel lan. Kaçma. Orada da adam var. Lan, oğlum aynı adam mı lan bu? Hadi öl öl öl. Ya öl be. Ne belasın be. Tamam öldü. Şimdi oradaki insan adam öldürecek. Ya beni öldürdün. Oynamıyorum lan. Oynamıyorum. Oyunu siliyorum. Oyunu siliyorum. Bir daha Free Fire videosu yok. Şaka şaka oğlum. Free Fire videolar gelecek ha. Sakın öyle sanmayın. Sakın öyle Free Fire videolar gelme, gelmeyecek diye sanmayın hayır. Ba bayağı fazla Free Fire videosu gelecek. Free Fire videolarının gelmesi için like atmanız gerekli. Bunu ben size bin kere söylüyorum. E, bu arada beni elli abone yaparsanız elli abone sürpriz bir video var. Ve bu, bu sürpriz videonu bu sürpriz video için tam elli e, elli elli aboneye ihtiyacım var. elli abone olunca e, sürpriz video yapacağım. E, şöyle bir e, tamam sonunda girdi ya. Sonunda girdi. Ben deminden beri bekliyorum. Hala girmedi şimdi ama şimdi girdi. Bir dakika. Ben bu şarkı gitmiş. Tamam şöyle bir daha yapayım. Aa, tam geldi. Ben bu şarkıyı çok seviyorum ya. En sevdiğim şarkı galiba bu olabilir. Ama şey Punk House'u bundan daha çok seviyorum. Çünkü Punk House'u ben çok sevdim.
Ee, şöyle bir yapalım. Bir dakika bir dakika. Heh. Ya her şu adamı öldüreceğim. Bu adam yerinde durmuş. Yani öldüreceğim değil de bu para kasmak için. Sadece para kasmak için bir taktik. Para kasmak için birinci taktik adamları vurmak. Yani şey başlangıçta adamları çoklu vurarsan sen e, size e, para veriyor. Buradan mile gideceğim ben. Mil. Dal. Yok lan Ravagers'e. Yok oğlum Ravagers'ta bin beş yüz tane adam var. Ben şu mile gideceğim. Milde daha çok. Neyse ya. Ne olacak ki oğlum? Hiçbir şey, hiçbir şey olmayacak ki. Gidelim şuradan birazcık loot yapalım. Loot loot loot. Gidelim şöyle. Lan oğlum baş, başladığım yerde de hayvan gibi adamlar var ya. Bu ne be? Oğlum. Neyse. Şöyle hemen gidelim. Ee, kim vuruyor lan bana? Anam orada bir adam var galiba. E ya çıkamıyorum mu buraya? Allah sen cezanı ver. Bir adam var. Döveceğim lan onu. Ya dövmeyeceğim be. Eğiliyorum. Lan ne vuruyorum? Ne vuruyorsun? Manyak. Bir tane yardım edek dedik. Allah Allah küçülecek. Ya kim vuruyor bana? Anlamıyorum. Hiçbir loot yapamadım. Hiçbir şey alamadım. Hiçbir şey alabilmedim ya. İnşallah ölmem lan. O, oğlum ölsem ölsem video, video kapatırım. <laughs> Ya şaka şaka. Şaka oğlum. Neden kapatayım ki video? Öldüm. Neyse en azından ben bu oyunu çok seviyorum. Bu oyun benim çok hoşuma gidiyor. Yani bu şey Free Fire'daki bu oyunda işte Free Fire'da böyle renkleri bu buralar falan filan boyuyorsunuz ya, işte bu renk bu renk benim hoşuma gidiyor, hoşuma gidiyor. Bak kardeş, savaş istemiyorum. İstemiyorum ben savaş istemiyorum be. Allah'ım nasıl belalar varsa. Nasıl belalı? Beni, beni mi öldürdü? Kimi öldürdü lan? Ya öldüm be. Üf be. Lan ne güzel oynuyordum be. Ah, lan öl. Aa, ölmemişim. Ölmemişim yuppi ama e, bu Ya yine ne oluyor? Kim? Herkes beni öldürüyor. Oynamıyorum oğlum. Herkes beni öldürüyor ya. Bu nasıl? Bu, ne, bu nasıl bir iş ya? Bu ne? Bu ne ya? Saçma sapan koymuşlar buraya. Şöyle hemen şuraya boyayayım da. Bari bari bir işe yarayayım. Heh, öldüm. Hiçbir şey yapamadım ya. Neyse arkadaşlar, video bu kadarlık olsun. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.